Merhabalar, bugün sizlere etkili konuşan insanların özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Etkili konuşan insanlar nasıl konuşuyorlar ve kendilerini nasıl ifade ediyorlar ve yaptıkları çalışmalar neler? Bugün onlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Etkili konuşan insanlar en başta diyafram nefesi kullanırlar. Bundan dolayı sesleri tok ve anlaşılır bir şekilde tane tane konuşurlar. Şimdi diyafram nefesi biliyorsunuz göğüsten alınan nefes değil, karın bölgesinden alınan nefestir. Bu konuyla ilgili olarak YouTube'da birçok yerde videolarını görmeniz mümkün. Bunun dışında dudak tembelliği varsa kişide dudak tembelliği yenmesi için de dudak tembelliğini aşması için de ağza kalem alıp kitap okuması yapması gerekiyor. Ve bu şekilde o dudak tembelliğini bu şekilde aşmış olur. Çene kaslarının eğer tembelliği varsa, eğer çenedeki kasların tembelliğini yenmek üzere de sakız çiğneyebilir ve düzenli bir şekilde sakız çiğnediği vakitte çene kaslarının güçlenmesiyle beraber daha etkili ve daha güzel bir konuşma ortaya çıkmış olabilir. Bunun dışında tabii ki düzenli bir şekilde kitap okumak gerekiyor. Kitapta böyle mırıltılı şekilde ya da işte çok bağırarak değil ya da çok hızlı bir şekilde kitap okuyarak değil de daha çok şu an konuştuğumuz gibi yani cümleleri tek tek ifade ederek anlaşılır bir şekilde karşıdaki kişinin anlayabileceği bir ses tonuyla ve yavaş yavaş okuması gerekiyor. Bu şekilde sesli kitabı okuma da o kişilerin etkili konuşmalarında çok ciddi anlamda etkili. Bunların dışında peki ne var? Tabii ki biliyorsunuz ki en başta herkesin, yani konuşmak isteyen herkesin kendine en başta inanması gerekiyor. Yani siz etkili konuşacağınıza inanmıyorsunuz fakat etkili konuşmak için egzersiz yapıyorsunuz. Bu ne kadar mantıklı, bu ne kadar başarılı bir sonuç çıkarabilirsiniz. O yüzden en başta ne yapmanız gerekiyor? Kendinize inanmanız gerekiyor. Çünkü kendinize inanmadan, o işi başaracağınıza inanmadan maalesef hiçbir şeyi başaramıyorsunuz. Bunu da altını çizmek gerekiyor ve bunu çok dikkat etmek gerekiyor. Bu da iyi bir şey. Ve diyorsunuz ki zaten ben iyi konuşamıyorum. Zaten konuşamazsınız. Çünkü bunun alıştırmasını yapmadan, işte buna siz o inancı temellerini kendinize oturtmadan kesinlikle hiçbir şekilde konuşamazsınız. En başta inanmanız lazım yani. Ve tabii ki şöyle bir durum da var. Mesela etkili ve güzel konuşan insanların videolarını izleyerek, onları takip ederek, onlar gibi güzel bir şekilde onların nerede hata yapıyorlar, nerede yapmıyorlar ya da dikkat ettikleri hususlar neler? Özellikle spikerleri dinlemek gerekiyor. Çünkü spikerler biliyorsunuz çok güzel ve etkili tane tane konuşurlar ve insanların anlayabileceği şekilde onları uzun süre dinlediğiniz vakit sizin de bilinçaltınızda da etkili ve güzel konuşma öğretisi yerleşmiş olur. O da önemli bir husus. Bir de insanlar karşısında konuşurken böyle motamot, robot gibi değil de el kol hareketleri, beden dilinizi iyi kullanarak, işte jest ve mimiklerinizi kontrol altında tutarak güzel bir şekilde, ne çok abartılı bir şekilde sağ sol eller havada uçacak şekilde değil de daha çok yapılması gereken şekilde, yani gülme, tebessüm etmeniz gereken yerden tebessüm, kızmanız gereken yerden kızmanız, ciddileştiğinizi göstermek istediğiniz zaman da beden dilini çok güzel bir şekilde kullandığınız vakit karşıdaki kişinin üzerinde çok ciddi anlamda bir etki sahibi olmuş olursunuz. Bu şekilde tabii ben şu anda etkili mi konuşuyorum? Hayır, tabii ki ben şu anda etkili konuşmak için çaba sarf ediyorum. Biliyorsunuz daha çok birçok eksiğimiz var, sıkıntımız var. Ama bir yerden başlamak gerekiyor. Ben de uzmanların ifadesini, uzmanların görüşlerini derledim, topladım. Kendimce sizlere ifade etmeye çalıştım. Bunları yapmak gerekiyor. Ve yine de bir yerden başlamadan, bakın bir yerden başlamadan belli bir seviyeye, belli bir hedefe ulaşmamız mümkün değil. Bugün bu noktada ben başlıyorum. Acaba bir yıl sonra, bugün 1 Ocak 2021 ve 1 Ocak 2022 yılında acaba nasıl bir seviyeye geleceğimi yapacağım şu anki çalışmalar, şu anki pratikler belirleyecek. O yüzden size eğer bir hedefiniz varsa karşıdaki kişi, yani illaki hatip olmanız gerekmiyor. Karşıdaki kişiye kendinizi rahat bir şekilde ifade etmeniz bile, bu bile bence güzel bir şey. Özellikle konuşma sorunu yaşayan, konuşma bozukluğu yaşayan arkadaşlarımız için en azından meramımızı anlatacak kadar bizi bilsin yeter. Spikerler kadar ses tonumuzun tok olması gerekmiyor. Ne bileyim işte çok da hatipler gibi insanlar üzerinde çok güzel bir izlenim o üst düzeyde, o en başta tabii ki olması gerekiyor. Ama tabii ki asıl hedefimiz oraya ulaşmak. Asıl hedefimiz kendimizi en güzel bir şekilde ve konuşma bozukluğu sorunu yaşayan insan dahi olsa nereye, yani çalışma sonucu, egzersizler sonucu nereye varabileceğini herkese gösterme gerekiyor. Bence bunu yapılması gerekiyor. Tabii ki hedefimiz en güzel yere ulaşmak, en güzel yere kendimizi ifade edebilmek. Çünkü günlük hayatta şunu görüyoruz. İnanın iletişimden kaynaklı insanlar bile birbirini öldürebiliyorlar. Bakın iletişimden kaynaklı olarak ve iletişimle beraber düşman olan iki tane aile ne yapıyor? Barışabiliyor, birbirine kucak açabiliyorlar. O yüzden iletişim bence çok önemli.
Değerli arkadaşlar, öncelikle sizden bir ricam var. Kanalıma abone olmanızı ve yorumlarda konuştuğum bu konuyla ilgili olarak yorumlarınızı bekliyorum. Abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.